Hadi ver onu bana. Git ve anne babana katıl. Hadi hadi hadi.
Hayır. Rishi hayır. Bunu bana asla yapamazsın. Sen ve Tanuca birleşemezsiniz. Bir araya gelmenize izin vermeyeceğim. Hayır, bu olamaz. Şimdi ne yapacağım? <laughs> Ne yapacağım? Rishi, sen de. Sen de ölmelisin. Evet. Artık Rishi ve Tanuca birlikte ölecekler.
Kardeşim sonunda geri döndün. Ver hadi. Ne oldu? Çok yorgun görünüyorsun. Ofiste çok mu iş vardı?
Evet. Gerçekten yoruldum. Hemen gidip yatmak istiyorum.
Sen otur, ben sana su getireyim.
Eve gelmek gelmiyor içimden. Prensesim de yok.
Prensesimiz çok şanslı değil mi? Aslında bence Tanya ve Natasha ikisi de şanslı. Rishi ve Tanuca çocukların yaralandığını duyunca aceleyle Lonavla'ya gittiler. Ve Netra da arkalarından gitti. Hatta şimdi sıra bizde gibi.
Netra da mı gitti?
Evet, dün gece çıktı. Çocukların yaralandığını öğrenir öğrenmez deliler gibi kampa gitti. Onu durdurmak için çok uğraştım ama beni hiç dinlemedi. Yoksa sen de mi oraya gitmek istiyorsun ha? Sakın buradan kalkma, tamam mı? Hemen dönüyorum, bekle.
Hayır. Netra çocuklar için oraya gitmedi. Başka niyetle gitti. Hayır. Netra'nın gerçeğini daha fazla saklayamam. Hemen gidip onun hakkındaki her şeyi Rishi'ye ve Tanuca'ya anlatmam gerek. Yoksa gerçekten feci bir şeyler yapabilir. Ve çok geç olabilir.
Dur, nereye gidiyorsun?
Lonavla'ya gidiyorum.
Ama dur, daha yeni geldin. Dursana.
Al işte, onu da kaybettik.
Anne baba gitmeyin. Bizi de yanınızda götürün lütfen.
Müdür bugün sabah gitmemizi istemişti. Hatta öğretmeniniz de. Artık gitmemiz gerekiyor. Üzgünüz çocuklar. Lütfen anlamaya çalışın.
Natasha, kural kuraldır.
Evet.
Kuralları çiğnemek iyi bir şey değil. Başka hiçbir çocuğun ailesi burada değil. Sadece bir gün kalabiliriz. Sakın yaramazlık yapmayın. Zaten çok yakında eve geleceksiniz.
Evet çocuklar. Hadi gülümseyin. Bunun gibi. Hadi.
Sizi gerçekten çok özleyeceğiz.
Biz de canım. Hadi bakalım.
Görüşürüz çocuklar. Hadi gel.
Güle güle anne baba.
Hoşça kalın. İyi günler hocam.
Hadi. Hadi gidin. Hadi.
Neden moralin bozuk?
Garip hissediyorum. Rishi, sanki çocuklarımızdan çok uzaklaşıyoruz gibi.
Tanuca, bir gün daha dayan, yarın evdeler. Biraz gülümse. Hadi gül. Gülsene. <laughs> Evet.
Hemen gitmem gerekiyor. Yoksa Netra, Tanuca ve Rishi arasında kesin yanlış anlaşılma çıkaracak. Umarım bir şey yapmamıştır. Kahretsin. Ne yapacağım ben? Nereye gideceğim? Belki şu adamlar biliyordur. Onlara sorayım.
Baksanıza. Bu Şi Barajı yaz kampının nerede olduğunu biliyor musunuz?
Ha, evet. Yakında, hemen şurada. Buradan sola dönüp düz gidin ve sonra sağa dönün.
Evet.
Yol bitince karşınızda bulursunuz.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Evet.
Artık zaman çok değişti değil mi?
İki bardak çay getir.
Bugüne kadar bir arabayı tamir ederek hiç bu kadar para almamıştım.
Ha, tamam, hemen getiriyorum.
Bir de bugün tamir de etmedik. Arabayı resmen bile bile bozduk. Frenleri devre dışı bırakmamızı o istedi. Keşke her gün öyle değil mi? Böyle güzel müşterilerimiz olsa. 2 güne zengin oluruz.
Bu Netra değil mi?
Çay?
Hadi koy buraya.
Baksana.
Evet.
Arabanın frenlerini bozman için sana para veren kadın bu muydu? Baksana.
Hayır ama kimse bize para vermedi. Sadece şaka yapıyorduk efendim.
Söyle, bu o kadın değil mi? Sen de bak, o mu bu?
Hayır, hiçbir şey bilmiyorum. Manu, hadi buradan gidelim.
Hemen söyle yoksa kemiklerini kırarım. Hey!
Bilmiyorum dedim ya.
Bu aynı kadın, öyle değil mi?
Arkadaşımı bırakın efendim. O bir şey bilmiyor lütfen.
Hayır, bilmiyorum.
Hayır, neden anlamıyorsunuz? Bu kadın çok tehlikeli. Bu bir aile meselesi. Burada iki kişinin hayatından bahsediyoruz. Söyle bana. Bu o kadın mı? Söyle hadi.
Evet, bu kadındı. Efendim lütfen polise haber vermeyin.
Aman tanrım. Daha ne kadar alçalabilir? Bunu hayal edemezdim. Rishi ve Tanuca'yı öldürmeye çalışıyor. Rishi'yi hemen aramam gerek.
Abişek arıyor.
Tamam aç. Ama çok konuşma, tamam mı? Çünkü bugün hiç çalışacak havamda değilim biliyorsun. İş düşünmek istemiyorum.
Tamam, telefonu hoparlörü alacağım.
İyi fikir.
Birlikte konuşuruz.
Tamam.
Evet Abişek.
Tanuca neredesin?
Aa, sana evde kimse söylemedi mi? Yaz kampında çocuklarla buluşmak için Lonavla'ya geldik.
Hala yaz kampında mısınız? Bu çok iyi, dinle. Lütfen orada kalın, tamam mı? Ben varana kadar bir yere gitmeyin. Ne olursa olsun o arabaya binmeyin. Anladın mı beni?
Ama biz zaten...
Ne?
Alo?
Sürüyorum.
Alo?
Beni duyuyor musun? Sakın arabaya binmeyin. 2 dakikaya oradayım Tanuca. Tamam mı?
Alo?
Alo?
Alo? Bağlantı gitti. Neden bu kadar gergin ki? Neden arabaya binmemizi istemedi?
O senin arkadaşın. Birbirinizi daha iyi anlarsınız. He? Aa, <laughs> tamam, şaka yaptım.
Yine başlama.
Tanuca! Kahretsin, yine bağlantı koptu.
Netra! Netra! Seninle konuşuyorum. Nasıl bu kadar alçalabilirsin? Ne yaptın sen ha? Ne yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben ne yaptım?
Sakın masum gibi davranma. Her şeyi öğrendim. Arabanın frenlerini bozdun değil mi? Artık oyunun bitti. Hepsini Rishi'ye anlatacağım.
Hadi git ne istiyorsan Rishi'ye anlat. Ayrıca Rishi ve Tanuca zaten her şeyi öğrendi. Asla Rishi'yi alamayacağım. Ve sen de asla Tanuca'yı alamayacaksın.
Sen aptalın tekisin.
Bak, eğer ben aşkımı elde edemezsem başka kimse de elde edemez.
Neredeler? Söyle neredeler?
Bilmiyorum.
Yoksa seni öldürürüm. Söyle bana.
Yakınlarda bir yerde olmalılar. Git ve onları kampta ara.
Rishi! Tanuca! Rishi!
Koş Abişek, koş. Koşabildiğin kadar koş. Artık Rishi ve Tanuca'yı asla kurtaramayacaksın. Gittiler. Sonsuza dek.
Rishi! Tanuca! Affedersiniz, affedersiniz. Herkes nerede? Rishi ve Tanuca'yı gördün mü?
Efendim, çocuklar öğretmenlerle birlikte yürüyüşe çıktılar ve nerede olduklarını bilmiyorum efendim, üzgünüm.
Burada da sinyal yok.
Yine arıyor.
Hadi aç şunu, hadi, hadi aç.
Alo, Abişek, beni duyuyor musun?
Tanuca, Tanrı'ya şükür telefonu açtın. Neredesin şu an?
Biz arabadayız ama sen neden arabada olmayın dedin?
Ve beni dinle. Netra arabanın frenlerini devre dışı bırakmış. Sakın arabayı kullanmayın.
Frenler mi? Rishi.
Evet.
Alo.
Bir dakika.
Abişek.
Beni duyuyor musunuz? Alo?
Alo? Alo? Buldun mu? Ha? Söylesene.
Neredeler? Nerede olduklarını söyle.
<laughs> Ölecekler. Artık çok geç. Üzgünüm, onları kurtaramayacaksın. Hı?
Neredeler? Netra söyle bana. Nerede olduklarını söyle. Netra!
Hadi frene bas Rishi.
Evet, deniyorum ama çalışmıyor. Çalışmıyorlar.
Ciddi misin? Nasıl çalışmıyor? Ha, Rishi.
Olamaz fren. Bir dakika, sakin ol lütfen, sakin ol.
Ne yapacağız şimdi?
Deniyorum.
Rishi ne yapacağız söyle.
Frenler tutmuyor.
Aman tanrım, bir şeyler yap. En azından şu kötü ağaçlardan birine çarp ve duralım hadi.
Araba iyice hızlanmaya başladı Tanuca. Sakin ol, halledeceğim, tamam.
Rishi. Ne yapacağız şimdi?
Kenara yaklaşacağım, sen arabadan atlayacaksın, tamam mı?
Delirdin mi? Seni bırakmam burada.
Tanuca artık inatçı olmayı bırak.
Hiçbir yere gitmiyorum, anladın mı Rishi?
Tanuca beni dinle.
Hayır.
Tanuca. Çocukları düşün, onlar ne olacak?
Çocukların bana olduğu gibi sana da ihtiyacı var Rishi.
Tanuca çocukça davranma lütfen, atla.
Rishi gitmeyeceğim, hayır.
Tanuca lütfen.
Lütfen.
Tamam iyi. Birlikte atlayalım.
Tanrım. Rishi.
Olamaz ama kapılar.
Rishi.
Tutun.
Kapılar açılmıyor.
Kapılar neden açılmıyor? Şimdi ne yapacağız?
Birlikte yaşayamadık. Birlikte öleceğiz. Rishi dur! Rishi, herkes bizi evde bekliyor olmalı. Bu konuda bir şey bilmiyorlar. Onlarla son kez konuşmak istiyorum.
Evet. Ara onları. Olanları anlatalım.
Arıyor Rishi.
Merhaba abi. <laughs> Biz de burada tam senden bahsediyorduk, biliyor musun?
Evet. Hadi bir şeyler yiyin, hadi gel.
Aa, Manpret. Biz de sizi düşünüyorduk.
Tamam. Bu arada Natasha ve Tanya nasıllar? Her şey yolunda mı abi?
Evet, evet.
Söylesene.
Onlar iyi ama biz değiliz.
Neden? Ne oldu abi?
Sizi çok özledim. Keşke bir mucize olsa da hemen oraya gelebilsek Manpret.
Abi neden böyle konuşuyorsun? Bütün bunları Tanuca seni terk ettiğinde söylüyordun hatırlarsan.
Hayır, hayır. <laughs> O da şu anda yanımda. Benimle. Elini tutuyorum.
Hey, sadece sen mi konuşacaksın? Getir telefonu
Tamam.
Evet, buraya gel
buraya.
Abi bak,
oğlum.
Hadi getir.
sizinle konuşmak istiyor. Bir dakika. Şimdi telefonu hoparlörü alacağım abi.
Hadi.
Anlaştık mı?
Hadi.
Tamam, bekleyin.
Evet, telefonu hoparlöre al da onlarla da konuşayım. Babam, babaannem, Ahana.
Abi telefonu hoparlörü aldım.
Aa. <laughs> Evet, hepimiz buradayız. Dinliyoruz oğlum. Hadi anlat.
Evet baba, babaanne. Sizleri gerçekten çok özledik biliyor musunuz? Gerçekten. Baba, anne.
Evet oğlum.
Hadi konuş.
Bunu çok söylemem ama ben sizi çok seviyorum. Sizin gibi bir ailem olduğu için çok şanslıyım. Ben... Anne, dinliyor musun?
Aa, evet dinliyorum.
Anne, kızgınken bir şey söylediysem lütfen beni affet.
Anne.
Evet canım, konuş.
Ben annemi hiç görmedim. Ama sen bana öz annem gibi oldun. Beni bütün olanlara rağmen kızınmış gibi sevip her zaman bana sahip çıktın. Ben de sana kızın gibi davranmaya çalıştım anne.
Aa, hayır kızım. Hepsi benim hatamdı. Senin sevgini asla anlayamadım. Benim aptallığım. Hadi hemen eve gelin kızım. Burası siz olmadan çok sıkıcı. Hemen buraya gelin ki yaptığım o hatalar yüzünden sizden özür dileyeyim.
Ah anne.
Lütfen özür dileme. Ben senin kızınım. Bu senin hakkın anne.
Tamam tamam, hızlı olun.
Babaanne.
Yoksa kulağınızı çekeceğim. Kayınvalideni bu kadar çok sevdiğini bilmiyordum. Sakın ha unutma. Seni ondan ben kurtardım, hatırlıyor musun?
Hayır babaanne, lütfen öyle düşünme. Sen benim için her şeysin.
Tamam tamam, şimdi fazla konuşma.
Aha, Manpret.
Evet abi.
Bana bir iyilik yapar mısın?
Tabii ki söyle, senin için canımı bile verebilirim biliyorsun abi.
Kapa çeneni. Lütfen böyle konuşma. Hayatını dolu dolu yaşa.
Abi ne diyorsun? Gel, daha bir sürü işimiz var, onları yapacağız, öyle değil mi?
Maalesef kardeşim.
Anlamadım abi.
Demek istediğim şu an sizinle değilim. Sizi özledim. Dinle. Natasha ve Tanya'ya çok iyi bak. Ve Tanya'ya asla ve asla Smiley'nin kızı olduğunu hissettirme, tamam mı? Ona her zaman verdiğimiz sevgiden daha fazlasını ver. Her zaman onunla ilgilen kardeşim, anladın mı beni?
Abi neden böyle diyorsun şimdi? Siz Lonavla'dasınız öyle değil mi? Yani siz şu anda Natasha ve Tanya'nın yanında değil misiniz?
Hayır, çocuklar yarın gelecekler.
Bir dakika, niye lafı dolandırıyorsun abi? Tamam, onlar yarın gelecek de siz gelmeyecek misiniz yani?
Tamam, bunları unut. Sen sadece anneme, Ahana'ya, babaanneme, babama hepsine çok iyi bak Manfred. Ve sakın ha kimseyle kavga etme.
Ne diyorsun sen?
Tamam.
Dur! Bir dakika dur.
O ne söylüyor?
Neden böyle konuşuyorsun abi?
Ha?
Ne oldu?
Ha?
Gerçekten bak hiçbir şey anlamıyorum. Ne olduğunu söyleyecek misiniz artık? Abi şu anda neredesin?
Maalesef durmuyor.
Abi söylesene, ne durmuyor söyle.
Nereye gidiyorlar?
Alo, Alo abi.
Ne durmuyormuş oğlum?
Abi lütfen. Alo. Alo.
Manpret ne söylüyor?
Rishi. Rishi.
Ah, çok huzursuzum anne. Kendimi çok huzursuz hissediyorum. Lütfen onların yanına gidelim.
Evet, ara hemen oğlum.
Evet, lütfen ara.
Hadi, ara.
Neredeler?
Neredeler?
Hadi hemen ara. Hadi.
Telefon bağlanmıyor.
Ay, çok huzursuz hissediyorum.
Az önce konuştuk ama şimdi yok.
Çok kötüyüm şu anda gerçekten.
Anne, sakin ol. Tamam, gel otur hadi.
Hemen onların yanına gidelim, Hadi.
Tamam. Baba otur. Otur, arayacağım tekrar.
Evet, tamam. Tamam.
Ulaşılmıyor.
Rishi!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.